Hayrola kızım sabah sabah?
Mevlüt için hazırlık gerek, bekliyorlar.
Hadi davran öyleyse. Berhudar ol.
Acaba siz de gelmez miydiniz?
Asla ayağımı atmam o eve, mendeburlar.
Hoşça kalın amcacığım.
Haftaya geç kalma.
<laughs> Peki amcacığım.
Güle güle. Ah benim akıllı, uslu kızım.
Gidiyor musun? Ah, özür dilerim. Daha arabayı yıkamam bitmedi de.
Ziyanı yok, evde çok işim var. Haftaya gene buradayım tabii.
Keşke her gün gelse.
Sebep?
Evet, amca bey özler de.
Ha! Niye attın çiçekleri?
Çiçek mi? Yok canım, ben atabilir miyim hiç?
Başka kim atabilir?
Herhalde seni çok seven biri.
Ya, kim acaba?
Kim acaba?
<laughs> Hadi hoşça kal.
Keşke her gün gelse.
İş eş, biter.
Çüş be, eşek şansı!
Ağzını topla sarhoş herif!
Sen kendine bak be, boynuzlu Kazım Efendi!
Abi, ayıp!
Ne yani, yalan mı? Bilmeyen mi var boynuzlu olduğunu?
Gene ne oluyor bunlara?
Malum ne olacak?
Aa, abi! İçtiğin yetmedi mi?
Senin sokakta sürttüğün yetmedi mi? Gene nereye? Bu herif burada otursun, sen gez bakalım. Ha?
Karışma karıma! Berbere gidiyor.
Ya oradan nereye?
Abi!
Hey! Hadi uzatma, ver paramı.
Kız amcasına gitti, para getirsin veririm.
İşte geldim bile!
Parayı aldın mı?
Elbette! <laughs> Mevlüt var dedim, fazlasını da koparttım.
Oh, oh, yol kazın tüylerini!
Geberemedi ki bir türlü!
Ya!
Canika, bana da bir beş yüzlük verir misin?
Tabii, al bakalım.
Geç kalırsan merak etmeyin, kulüpteyim. Cheerio!
Çiriyor Canikom, çiriyor.
<laughs> Nermin nerede?
Yukarıda.
Beni de gör. Bir beş yüzlük de bana. He?
Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk.
Amcayı sızdırdın mı?
<laughs> Hem de nasıl! Üstelik mevlüt var diye fazlasıyla kopardım.
Aferin, o zaman yapıyoruz demektir şoko partisini.
Evdekileri nasıl atlatacaksın?
Oo, sen o işi bana bırak şekerim.
Nargileniz beyefendi.
Çıkar onu ağzından.
Niye, ağzında bir şey mi var?
Kör müsün, görmüyor musun?
<laughs> Evet. <laughs> Al.
Sana iş çıktı.
Bağ mı?
Bir ara Serpil Hanım'ın evine kadar gideceğim.
Ben mi? Serpil Hanım'ın evine gideceğim, değil mi?
Ee, dedik ya işte.
Olur. Serpil. Serpil'e gideceğim.
Dur lan! Mevlüt varmış. Biz de şeker yaptıralım bari. Hocalara büyük kutu yaptır.
Olur, yaptırırım. Hemen gideyim mi?
Dur! Oğlum! İnci değil ikindiden sonra.
Sen de geleceksin değil mi bey?
Allah esirgesin.
Canım kır şu şeytanın bacağını. Ne olur gidiversen yani.
Kes, benim öyle insanlarla işim yok.
Ama para gönderiyorsun.
Aziz biraderimin ruhu hürmetine, senin aklın ermez.
Ermez değil mi? <laughs> Şimdi ben Serpil Hanım'ın evine gideyim mi?
Ne biçim şoko partisi, hazır değil mi?
Şimdi hazır getiriyorum. Çikolata hazır.